Lütfen dinleyin. Bu yayını neden yaptığımızı anlamanız açısından e, buyurun.
Gayreti içinde e, onlara tam bir merhamet duygularıyla evlat edinme olarak değil de koruyucu bir aile mantığıyla alabilirler.
Duyuluyor değil mi Ali?
Ama burada dikkat edilmesi gereken bir konu daha vardır. Nedir bu? Mahremiyet meselesi. Çünkü e, netice itibariyle bu gerçek anlamda evlat olmadığı için bu aileye, bu çocuğun kız çocuğu olması durumunda erkeğe, erkek çocuk olması durumunda da e, bakıcı olan anne olan kişiye e, mahremiyette sıkıntı olacak belli bir yaşa geldikten sonra. Ya da aile bireylerinde diğer kardeşlerle alakalı aralarında bir mahremiyet problemi olacak. O yüzden eğer bu çocuklar daha henüz iki buçuk yaşını doldurmamışsa süt vermek suretiyle bu mahremiyet meselesini aşılma ihtimali, imkanı vardır. Yani anne o çocuğa, iki buçuk yaşında olan o çocuğa bir şekilde göğsünden süt çıkartarak verebilirse, tabii fiili olarak emme şartı yoktur. Onu bir şekilde boğazından aşağı dökme suretiyle de bir damla dahi olsa Hanefi mezhebinde o çocuğa süt verebilme durumu varsa bu durumda rada diye tabir ettiğimiz sütten kaynaklı mahremiyet oluşur.
Evet. Ya bu bu adamların bu adamların e, ne vicdanları var ne bir şey var. yirmi birinci yüzyılda vay efendim bir damla süt olursa bilmem ne olur. Kim kimi becerir, kim kimi ne yapar. Ya bu adamlara sakın, sakın ha, bu İsmail Ağa, sakın ha bu adamlara bırakın çocuk vermeyi, selam vermeyin. Selam vermeyin. Şimdi meseleyi ortaya koyalım. Biraz sonra buna bakacağız. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki bütün bu kıyametin kopmasının nedeni Ali Gönder haberi. Ee, Diyanet İşleri Başkanlığı ile ilgili bu kıyametin kopmasının nedeni şu. Ee, Diyanet'ten depremzede evlatlık sorusuna yanıt. Evlat edinenle e, ne yazıyordu? Küçültsene Ali, göreyim onu. Ali, e, evlat edinenle evlatlık arasında evlenme engeli yok. Ya hayatımda daha büyük bir sapıklık, daha büyük bir haysiyetsizlik, daha büyük bir şerefsizlik görmedim. Ya birader, depremin altından çıkan çocukların, bir günah insanların, çaresiz insanların onlara yuva olması için gittiği yerde siz ırzına mı geçeceksiniz ya? Ya böyle bir utanmazlık var mı? Tezgahta şu, bir tane artık nikah uyduracaksınız bir yerden. Diyeceksiniz ki nikaha da uygun. Çocuğun işte e, memeleri tomurcuklandı, bilmem ne oldu. Tecavüz edeceksiniz ya. Açık aleni suç. Bakın Evlat edinenle evlatlık arasındaki bu ilişki sebebiyle bu evlenme engeli doğmadığı gibi evlatlığın kendi öz anne babasının yerine evlat edinenle nesebine kaydedilmesi de caiz değildir diyor. Ulan böyle bir pislik olur mu ya? Kardeşim biz burada köpeğimizi bile kendi üstümüze kaydettiriyoruz. Tamam mı? Köpeğimizi bile demeyeyim. Kendi kızım gibi bakıyorum, evladım gibi bakıyorum. Sokaktakilere bile öyle bakıyoruz. Ya arkadaş bu nasıl bir ülke, nasıl bir e, sapıklık, bu nasıl bir manyaklık? Ve e, bu evlatlık meselesiyle ilgili olarak buradan çağrı yapıyorum. E, eğer bu çocukların bir tanesiyle ilgili en ufak bir sorun çıkarsa bunun sorumlularından biz hepimiz hesap sormakla yükümlüyüz. Aile Bakanlığı, Aile Bakanlığı, aklınızı başınıza alın. Bakın bu iş korkunç. Ya altı yedi yaşında, sekiz yaşında, on yaşında, on iki yaşında çocuklar çıkacak. Ve ondan sonra diyecekler ki ana baba olmaya uygun, vereceksiniz çocuğu. Uydurma bir nikah, kadının e, kuması olacak. Kadın kendi evi, eliyle yıkayıp paklayacak, mecbur. Bunların altına çocukları verecekler. Çocuklar her gün tecavüz edilecek. Bu aşağılık, bu alçakça, bu sapkınca mesele yok. Ağzından süt girerse süt anne olur, süt baba olur, süt dede olur. Ulan sizden hiçbir şey olmaz. Sizden hiçbir şey olmaz. Sizden sadece ve sadece şerefsiz olur, namert olur, haysiyetsiz olur. Düşün lan çocukların yakasından. Düşün. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bakın bu ilk değil. Bakın bu ilk değil. Ben hakikaten kafayı yiyeceğim bu meselede ya. Bizim çoluğumuz çocuğumuz var. İnsanların çoluğu var, çocuğu var. Bu ülkede deprem altında kalmış binlerce evlat var. Bu çocuklara daha ne yaşatacaksınız ya? Nasıl bir ülkeyiz biz ya? Cumhurbaşkanlığı eğer bu ülkede tek sorumluysa bu çocukların her şeyinden de sorumludur. Bu çocuklarla ilgili olacak her şeyden Cumhurbaşkanı sorumludur. Tek adam sistemi bu ya. Böyle bir şey olur mu ya? Allah aşkına bu nasıl bir vicdan ya? Şimdi, şimdi bir de başka bir haber daha var. Aslında Egehan'la belki de başlayalım Ali, bilmiyorum. O haber de başka bir sorun. Ee, onu da istersen şey yapalım, e, konuşalım. Çocukların, çocukların tarikatlara, cemaatlere verildiği yönünde, bakın çocukların tarikatlara, cemaatlere verildiği yönünde iddia var. Ee, bunu biraz büyük alabilirsin. Deprem sonrasında tarikatlar tarafından kaçırıldığı bilgisini aldığımız refakatsiz çocuklar için Antalya Adliyesi'nde suç duyurusunda bulunduk diyor. Biraz sonra Müjde Toz Bey yayınımızda olacak. Allah aşkına de, tarikat ve cemaatler çocuklar için deprem kadar büyük bir afettir diyor. Bunu konuşacağız. Yani binlerce çocuğun tarikatlara, cemaatlere kaydedildiği, onların eline düşürüldüğü, bu çocukların ırzına geçilebileceği gibi ruhlarının da ele geçirileceği bir felaketle karşı karşıyayız. Bir felaketle karşı karşıyayız.
Bu, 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 bu korkunç bir şey. Şimdi bunu konuşacağız. Diyanet İşleri ile ilgili biraz sonra saat on ikide bunun muhataplarıyla konuşacağız. Bu boyutun her tarafını konuşacağız. Çünkü ben bunu da biraz daha söylersem küfür, hakaret bilmem ne işin boyutu artacak. Bunu da yapmak istemiyorum açıkçası. E, aklımdan geçenleri lütfen siz de içinizden e, geçirmiş olun.